Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel videoyla karşınızdayım. Bu etkinliğin ikinci gününden yapalım dedim. Görevleri tekrar yapalım. Tabii ben oyunda değilken bağım girdiği için hesabı arasında sırada o da 3000 atışı yapmış. Hedef uçma mesafesi çıkmış. Abi bu biraz fazla bot hedefi gibi ya. Biraz yorulmayalım hem. Ondan sonra şu NPC'leri Vortex of Create öldürme demiş. Herhalde aç gözlük girdi bu. O da günde bir kere oluyor galiba. 26 dakika sonra aktif olacak. Yani görevlerin hepsini yapmasak da bu şeyde bölümde yapmaya çalışacağız. Ne derler ona? Yetişmeye çalışacağız. Şöyle toplayalım bunları. İzin kullan diyor abi. Vallahi izin artık şu dandiklerden kullanacağım yani kardeşim. Bu ordunun içinden geçiyor ya. Oğlum para mı basıyoruz biz? Allah billah. Kargo topla demiş ondan sonra hocam. Kapı yap demiş. Roket harcı demiş. Şöyle olsa bir tane tek atalım. Kargo toplayalım. Yine aşağı haritaya gideceğiz tabi. Şu mayınlar da var gene. Yani şu 25 dakikayı kaçırmamamız lazım. En azından girip şu yaratıkları dediğim gibi orada kesmemiz lazım. Eğer burası doğru hatırlıyorsak eğer. Yani günde bir kere açıksa kaçıran ya alamayacak o zaman. Kötü. O nasıl yapamayız? Nasıl kesemeyiz? Toplayalım. Bunları şimdi saymıyorum aslında. Bakayım şu böyle yapınca ah be saymıyor. Yani burada aslında şundan bakayım bir şey deneyeceğim şimdi ama deneyecek yer var mı? Aa bak. Evet arkadaşlar, yeni bir atılım buldum size. Vallahi bak. Bak Allah kahretsin. Ya <laughs> bir bug bulmuş gibi oldu ama yani işliyor kargo kutusu sonuç olarak değil mi arkadaşlar yani? Ben şimdi yanlış görmedim. Bence okey. Bug sayılmaz bu ama en azından mantıklı bir şey yani. Ya ben bu adamı şimdi kestikten sonra mesela ambarı sayesinde ambarım dolu ya. Şöyle bir tane besleyince çöpü çıkarsa eğer, çıkmadı. Çöpü çıkmadı adam. Her yer çok doldu ya. Tamam böyle aldık bak. Abi seriden böyle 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 böyle. Şöyle şöyle. Aa. Sayıyor mu? Sayıyor.
Çünkü mantıken bu sayılmaz bu. Topluyoruz yani, alıyoruz sonuç olarak. Ama tek çöp. Evet, tarihi bir buluşa da imza atmış bulunmaktayız. İşte şeyler böyle bulunuyor arkadaşlar. Oyun açıkları bence. Yani ne bileyim. Çok akıllıca ama biraz da boş şey yani. Abi, olsun olur olmasın olur mesela. Onun gibi. Fazla gitmiyor bir tane çöp tabii. Hızlıca bittiği için 5-6 kere yapabiliyoruz galiba bunu. Bunun harici yok. Ama mantıklı. Kaybolan kadar yapmak. Yani hızlı yaparsanız çok karlı. <laughs> Kaybolan kadarını 35 yaptık. Allah'ım yarabbim neler buluyoruz yarabbim. <laughs> Buradan hemen bir tane yaratık keselim şöyle. Hatta iki tane keselim. Şöyle besleyelim, alalım. Topla oğlum. Hemen seriden seriden seriden. Oh. Göreve sayıyor mu? Sayıyor. Ben anlamaz. Sayması önemli benim için zaten. Kaybolan kadar 5-6 kere alabiliyoruz. Okeydir benim için. Kebap görevi yapmak. Keselim, o kaybolacak şimdi zaten. Kayboldu ama ben görevi yani getirdim sonuna. Bağlantımız koptu anlık. Herhalde bug yaptığım anlaşılıyor gibi oldu ama. Bug sayılmaz bu ya bence. Yani ambar topluyorum sonuç olarak ben. <laughs> Aa nice. Bitirdik. Bunu mine'da da aynı olsa keşke. <laughs> Çok güzel. Easy oldu bence. Okeydir hocam. Şimdi mesafe uç görevi cidden dediğim gibi çok fazla. Bu ne oğlum? Mesafe görevi bitmez yani. Çok zor. Roket kullananı bir türlü biter. Atlamadık mı ya? Ben atlamaya bastım ama hocam. Neyse şöyle roket bu ara adam keserek bari harcayalım. Roket gitmedi ki bile. Bir tane şey takacaksın, durma roket atacaksın. Roket gemiden gitmiyor bile. Allah şükür beşleri sayıyor. Ya saymasaydı arkadaşlar. O zaman ne yapardık? Bunu da keselim. Kesiyoruz hocam, yapacak bir şey yok.
20 dakika sonra kapı açılacak. Ona gider çıtır çıtır yaparız. Keyfimize bakarız. Mayın görevi var zaten. Roket uçma görevi. Ya basit görevler var. Kaç anahtarımız olmuş? 10 tane olmuş. Hemen bir keşif yapalım bakalım. Oo, 60 attı. 6000 X4 geldi. Güçlendirici gelmiş. 27.000 odun gelmiş. Dondurucu roket. K100 300 roketi. 27.000 odun gelmiş zaten. 3000 güzel. 3-5 bir şeyler gelmiş. Camimizde boş demeyelim demiş. %60 ilerleme kaydettik. Bir tane de böyle yapalım. %64 oldu. Neyse hocam. Temiz. Şu arka plan çok parlamıyor mu ya? Kardeşim tamam. Mars çok güneşli tamam. Mars alev alev. Her şey Mars'ta tamam. Ne yapıyorsun? Vezir parmağı. Bu adam niye ölmüyor kardeşim? Ne yapmışım gemiyi? Parlaktan kurtulalım diye atlıyorum buradan. Yani bu mesafe cidden dediğim gibi çok fazla. 442 bin gitmişiz ama ne hocam bu? Roket biraz geç biter, yorar adamı. Onun harici fazla bir şey yok. İkinci gezegenimizi keşfetmek üzereyiz. Onlar bitince büyük ihtimal 3 oradan gelecek işte. 3 de oradan gelecek. 6. Bir de o dedik geriye atıklara vurabilirsek kaç milyon vuracakmışız? Abi 24 milyon mu ya? Çok yüksek değil mi hocam? Orada şimdi bizi ele geçecekler zaten. Millet girecek şimdi kapıya. Trenle mirenle giriyorlardır Allah bilir bir de. Bizim için daha sakıncalı. Yani. Şöyle bir mesafe uçumuzu biraz eritelim ama zor. Mayınla bitirelim. 3 6 dedik. Aynen bu da garanti biter zaten. 8. Bu da bitse 8 13 olacak. Yani keşfi tamamlayabiliriz. Böyle vurmaya devam edelim.
5 roket kullanmamız lazım ama tek yiyor yatıklar ya. Tek yememesi lazım. Neredeyse bu bile tek yiyecek yani. Yavaşlığı buraya koydum yanlışlıkla. Daha iyi oldu. Tamam, devamlı atarız. Şöyle devamlı basalım. Kapıya biraz az kala mola verelim. Ona göre şey yaparız. Ne derler ona? Duruma göre bakarız yani. İkinci yeri de keşfedelim. Sonra ödül 3 gezegende tabii 15.000'de. Vurdum veriyor mu burada? 600 bin vurdum veriyor galiba lan. Evet, 600 bin vurdum veriyor. Wow. Yani buraya gelene kadar. Oo. Yani Bomber Late. Dediğim gibi biri hesaplamış zaten galiba 10.5 gezegen yapıyormuş. Sadece bir aylık bir alabiliyormuşuz. Onun harici üstüne çıkılmıyor yani. Burada da ünvan veriyor örnek. Buraya çıkmak için VIP zaten altın olmuş. Bak buraya kadar zaten ücretsiz olduğu belli zaten. Oyun bölmüş zaten arkadaşlar mantıken baktığında. Buraya kadar benden diyor. Buradan sonrası sizinden. Yani bilemedim. Alınır mı alınmaz mı? 1500 anahtar mı? 1000 anahtar mı? Kaç paraydı? 2000 lira mıydı? Pahalı. Baktığın zaman yani. Yani ülkemiz açısından pahalı. Neyse ne diyelim. Sağlık olsun hocam. Şu kapıyı atlamayalım. Gidelim girelim de. Unutmayalım. Şu mayını da atalım şöyle hemen. 15 tane kaldı. Mayını tamamlayalım. Porttan porta tıklayıp uçma görevini tamamlayalım. Kapı da yapılır aslında. Zaten kaplam ne istiyor bir tane. Buradakini Sylas'ta yapılırdı da. Alfamız varmış hazırda. Yerleştirdik. Bunların kapı şekillerine bakabiliyorduk sanki. Nerede lan o? Bir şey vardı buralarda ama unuttum, ismi gelmedi aklıma. Hop, mayına bir tane daha koyduk. Böyle uçarak da mesafe görevlerini porttan porta tıklayarak da yapabilirsiniz. Bakalım yarıklar kapısının şeyini, anahtarı var mı bizde ya? Bunun anahtarı mı lazım bize? Değil miydi? Bakalım biz gene de. Anahtarı yoktu bunun galiba, aynen. Bir yankı bilmem nesinin şeyi var. Bu ne hocam ya. Bindi metronun içeri diyor. Wow. Unlock satıyor lan böyle. 3 tane mi alabiliyorlar? 3 tane. Gerek yok bence ya. Pahalıdır bir de bunlar. Kaç paramış bakacağım şimdi. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 1600 lira. Oo, oha, oha ya. Vallahi oha. Oha yani.
Günlük limit 1000 tane diyor abi. 1000 tane yazınca kaç yapıyor zaten? 3000. Oğlum fazla bir şey yapmıyormuş. Çöp. Yani yankılara girmek için bunu almamız lazımmış. Okey hocam, idare eder. Neyse biz atlayalım, bekleyelim. 14 dakika sonra 2 birden atlarken şey yapacağız. Burada olacağız. Mayın görevini de bitiririz ya. Aceleye gerek yok. Kapıya son dakikalar kaldı hocam. Atlayacağız inşallah şimdi. Bakalım. Buraya RSB'yi koyalım da bizi parçalamasınlar hocam. Yavaş şeye koyalım. Tamam. 43 saniye sonra atlıyoruz hocam. Bakalım. Buradaki yaratıklar mı göreceğiz. Yani buradaki yaratıklar olduğu söylendi bana. Bakalım doğru mu değil mi? Hem videoda da test etmiş olalım. Öyleyse günde bir kere geliyoruz. Çok kötü hocam bu arada. Yani berbat. Evet, kapı aktif oldu ve atladık içeri hemen. Hemen atladık. Oğlum kendi petime vuruyorum. Hemen yaratık bulmamız lazım. Kutu alıp puanla kasabiliyorduk. Intercopter var burada. Yaratıkları işliyor, evet. Buradaki yaratıklara vurabiliyoruz hocam. Bunlardan çıkan kutuları toplayıp puan kasabiliriz böyle. Hem de buradaki şeyi gösterelim bu sayede. Bunu yaratık düşmanları seçebiliyor. Oo, seçebiliyormuş. Tamam. Burada Sabotur varmış. Hemen gidelim. Hasar vuralım ona. Görevi işliyor gördüğünüz sürece. Adamı kesmeyelim, yazık. Helikopter Barakuda demiş, 5 tane kalmış. Tamam, Barakuda bulalım. Barakuda bulalım. Barakuda. Barakuda buraya gel lan. Oğlum lan gitti lan. Intercopter var neyse. Güzel. Barakuda su gibi gidiyor hocam. Yetişemiyoruz. Barakuda'ya vurmamız lazım. Hasar görevimiz var çünkü. Herkesin hasar görevi var büyük ihtimal ama Barakuda'yı kestiler ya. Tüh, Intercopter kaldı 5 tane sadece. Bir tane sonra tekrardan doğacaklar ama görev biraz zor gibi sanki. Yani bitmez. Mantıken. Baktığınız zaman yaratıklara gitmek olsun, şey olsun. Uğraştırıcı. BTR çıkınca belki diyeceğim ama onda 8 dakikası var. Ne kaldı? Yeniden doğacaklar. Bakalım. Çok az çıkıyorlar. Bunlara biraz vakit ayırmak zor olur. Benim düşüncem.
Oha lan 150 puan oldu. Vallahi iyi puan verdi bu arada. İşte gidiyoruz burada ya. Biraz hızlı dolaşalım bari. Sabotörü gördüm. Kesmiyorlarsa eğer güzel. Kesiyorlarsa kötü. Lan oğlum yanlış yerde. Duvar çok sıkıntı hocam bizim için. Kestiler hocam yani. Adam 200 puan kasmış bu arada ya. Vurursam bizi keser mi diyeceğim ama neyse, keserse keser ya. Vuralım da adamı keselim bari. En fazla patlarız, yapacak bir şey yok. <laughs> Abi be patladık. Adamlar hasar da işliyor mu? İşlemiyormuş ya. Puanını alabilecek miyim diye baktım da olmadı. Yemedi beyler. Ama Barakuda'yı bulduk bu sayede. İşte bu. Yani ticaret modülü açılma sakın. Lan oğlum açılma. Haritada kalmadı gene. Bakalım hocam, devam edelim. Kapıdan çıkış yerinin bir tanesi burada olması lazım Mars için. Burada bir yerdeydi ama çıkış kapısı. Hatırladığıma dair. O dediğim gibi zor. Nerede lan buradaki portal yok ya. Burada bir koyu renk oluyordu arkadaşlar. Oradan çıkabiliyordu. Yani şey çıktı, sabotur. Hatta bizim yakınımızda çıkmadı zaten biliyorsunuz. Yani burada bak. Buradan çıkılabiliyor. Son bir tane kalmış. Da orada gözüküyor. Adam da ona gidiyor herhalde. Allah'ım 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 Allah'ım. Ama kesiyorlarmış. Yeah. Olmadı be. Böyle olmadı. Kaçırdık. Yukarıda gözüküyor bir şey. Bakalım ona gidelim. Barakuda gözüküyor. Barakuda'ya yetişebilecek miyiz? Gittik, Barakuda'yı bulduk hocam. Bu 24 milyon hasar biraz dediğim gibi yani kötü yani. Lan çöpü almadık.
Çöp önemli. Bunu da alalım. Bunu kamufle alabiliyor muyduk? Alabiliyorduk, evet. Yine yeniden doğacak yaratıklar şimdi. Tabi bu turu öyle denk getirmek lazım. Daha abi 2,5 milyon verdik. Çok dakika aldı yani. Yani zamanımızı bayağı çalıyor yani. Dead Battery'de belki diyeceğim. O da tek yer ki abi bence. 5 milyon sana verebilir miyiz ona? Düşünüyorum biraz zor gibi sanki. Zor. Bence bayağı zor ama neyse. Buradaki hata umarım ki kimse gitmemiştir. Evet, biz de. Yanında yaratıklar da geldi. Güzel hocam. Altın kutuyu alalım şöyle. Oo, güzel. Başka kaldı mı? Kalmadı. Anında kestiler vallahi yaratığı. Şöyle gidelim hemen. Kamufle alabiliyoruz. Kestiler mi? Onu gene kestiler mi? Lan oğlum bu ne lan burada? He. Olsun. Ufak yaratık, ufak yaratık keselim. Yıldız parası görüyoruz. Kasılıyor yaratıklardan da. E tabi adamları keserseniz daha iyi olabilir. Dead Battery merak ediyorum. Dead Battery'de ne kadar kasabileceğimizi. Onu merakla bekliyoruz şu anlık. 4 kaldı diyor haritada. Onun kutusunu almadık. Öyle bir odaklandım ki şeye çıksın diye. Daha hala bekliyoruz tabii. Hadi oğlum yaparsınız. Bu kişinin puanı yok bu arada ya. Vortex görevi biraz dediğim gibi tırt. Dead Battery'de belli olacak her şey 2 dakika sonra. Onun harici biraz hocam zor. Bu yakışıklıydı kesmişler.
Kaçalım, 300 puan var. Vallahi bizi parçalarlar yoksa. Hemen şöyle kaçtık. Bunu keselim. Güzel hocam. Ya ayıp be kardeşim. Beni bitlerin nasıl zehirlersin? Hayır. Çarkı alamadım ki bir türlü. Kesti beni ya adam. Unity'de biraz şey geliyor. Yapmacık geliyor oyun da. Ondan şey yapamıyorum. Oynayamıyorum. Bir de büyüklük olmayınca işte bir de ema atıyorum, hiçbir şey belli olmuyor. Unity'de kötü. Ema attık biz ama sözde yok. Adam benim 300 puana çöktü bu arada beyler. Bizim için görev önemli ama görev daha 4 milyonda ya. 50 saniye sonra çıkacak. Kankam. Beni aradan da kesince bir şey gelmiyor mudur ki? Ne gelecek? 0 puanım ya. Gene video boklama çalışmaları gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Oy. Daha yeni doğduk ama. Yeni doğduk ama yeni. Sayfayı da böyle niye böyle yapmışız? Dead Battery nerede çıkacak acaba? O önemli olanı. Ortaya çıkmıyor mu Dead Battery? Kimse onu bence takip etmiyor şu an. Solda çıktı böyle. Koştur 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 koştur. Kimse farkında değil. Baba çıktı baba. Ama adam kapmış galiba. Oğlum daha iyi değil mi böyle? Markus. Vurma görevimiz var Markus. Olamaz. Olamaz. <laughs> Hayatta değil. Intercorp sayısını arttırıp sınırsız ondan parça kasılabilir. Geldim beyler. Bizim gibi biraz zor ya bu. Adam tam kesecekti bu arada. Kestik. <laughs> Şu an çıldırıyor tabii ki adam. Ama yapacak bir şey yok. Markus. Acaba bu kaç ödül veriyor da bu şey yapıyor. Ya Markus. Sal kardeşim, keseceğiz oğlum. Bizim o artık. Ne kadar uğraşsan da. Oğlum mayın atabiliyoruz mu burada? Atabiliyoruz değil mi? Al mayın al.
Kestirmezler, yedirmezler babam diyor. Ben yaratıklara vuruyordum. Adam bana otomatik döndü bu arada. Sıcı oldu oradan beri tık döndü. Ne oldu, bizi oyundan attı mı? Hata verdi çünkü. Hayır, olamaz. Bitmesine 2 dakika diyor abi zaten. Düştük ya. Tüh. Tekrardan bağlandık. Bakalım. Evet, buga girdi. Maalesef ki oyunda böyle patlarsanız da böyle oluyor. Ama düzelmen lazım. Başka yemeğe geçip öyle mi bağlanalım? Yo, gene aynı. Çok kötü ya. Böyle oldu mu insanın morali bozuluyor bak. Hangar nerede? Hı. Gemi orada mı kaldı biz? Tamam. Bakalım gelecek mi? Gemiyi kurtarmaya çalışıyoruz maalesef. Mine deyip ambara attı bizi. En azından onu gösterdik hocam nerede oldu. Galaxy kapısının. Keşif anahtarımızın dediğim gibi 64'e geldik. Böyle ikinci gün videosu böyle olsun. Çünkü can sıkıcı durum. Hedeflerimizi bitirmiştik. Neyse hocam. Puanımız duruyor. Bundan bir tane alalım bari. Bakalım ona da ne verdi. Hadi oğlum. Güzel bir şey olsun. Var mı güzel bir şey? Yok. Oluyor. Sağlık olsun ne diyelim. İyi açalayım bari ona da. Bir tane de yer alalım. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi, Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. İzlediğiniz için bu son dakikaya kadar teşekkür ederim. Bay bay.